Şimdi senle Manifest'i izleyeceğiz. Manifest
Allah'ım en sevdiğim, en sevdiğim.
Amatör diye bir video. Beğendiniz mi Manifest'in yeni şarkısını?
Manifest ya. Sanıyor ki herkes ona hayran. Aynada kendine hodri meydan. Ama bu sefer knockout, hisler yalan. Yine yazmış kendine rol falan. Hiç acıman yok mu kendine? Sus ve dinle. Kafamın içinde böyle oynuyor sanki hislerimle. Hep aynı şov, hep aynı dans. Gördüm bu filmi son defa. Sana bu gidişle kimse kanmaz kopya sözlerinle. Zorlama buydu son rövanş. Sen anca boş laf
Ben şu kızı çok beğeniyorum. Parıl parıl ya.
Kime?
Işıldıyor ya Sueda'yı.
Ha.
Ben en çok
Yok ya. Abi Hilal nerede? Hilal arkada kaldı.
Hilal de güzel mesela.
Dur. Sıkılmadım reddetmekten. Seni çok üzdüysem devam edeceğim. Yine bozdum oyunu. Yokmuş rakiplerin, hiç yokmuş yanlışların.
Tramvay sapı.
O aşk
Ne?
Tramvay sapı.
Ya kıza tramvay sapı deme. Öldürürüm seni. Çok tatlı bir kız.
sandıkların gülmeden zor duruyor. Ama bu sefer knockout, hisler yalan. Yine yazmış kendine rol falan. Hiç acıman yok mu kendine?
Beğenmedim ben.
Kafamın içinde böyle oynuyor sanki hislerimle. Hep aynı şov, hep aynı dans. Gördüm bu filmi son defa. Sana bu gidişle kimse kanmaz kopya
Mesela bu kız da programda çok tatlıymış. Şimdi hiç tatlı ya da güzel değil. Programdaki fotoğraflarını görüyorum. O kadar güzel ki. Dupduru duruyor. Şu an çok çirkin ve böyle gözünü açamıyormuş gibime geliyor böyle.
sözlerinle. Zorlama buydu son rövanş. Sen anca boş laf ama. Taktik, maktik, işle başta.
İşte bu, işte bu.
Bu kız, evet ben bu kızı tatlı buluyorum. Bunu mu beğeniyorsun en çok?
Evet.
İnandım bir kere, yandım çok. İstedim ben, istemedim değil.
Ama en güzeli tabii ki Sueda.
Kalbimin ortası tutu buz yeni değil.
Bak bu, bu çok güzel işte. En güzelleri bence.
Kurdun tuzaklar, düştün inatla, yenildim bana.
Amatör. Kafamın içinde oynuyor sanki hislerimle.
Hilal.
Hep aynı şov, hep aynı dans. Gördüm bu filmi son defa. Sana bu gidişle kimse kanmaz kopya sözlerinle. Zorlama burada sonra var.
Lidya da tatlı.
Sen anca boş laf ama ama ama.
Ay bu kadar. Hadiseye benzettim. Yok be. Hadiseye benzemiyor. Vallahi güzel bir kız. Tatlı bir kız yani. Beğenmedim.
Hadi bir de Arıyor dinleyelim ya. Bir de Arıyor dinleyelim ya.
Beğenmedim. Daha güzel şarkıları var.